Ben Fatma Hüsna, Hüsn-i Hat alanında çalışmalar yapıyorum ve bir süredir bu alanda eğitmenim. Hat sanatıyla tanışmam henüz 6 yaşındayken oldu. Kıymetli aile dostumuz Hattat Orhan Dayal Hoca'nın eserleri, levhaları vardı evimizde ve ben çocukken gelip gidip onları izlerdim. Acaba ben böyle yazabilir miyim, nasıl yazarım diye. Sonrasında annemin yönlendirmesiyle hocanın derslerine gitmeye başladım. Derslerde tabii ki benden çok büyük yaşça ablalar, abiler bir türlü unutamadığım meşklerini yazıp geçemiyorlardı, geçemedikleriydi. Bunu bir gün yapmam gerekiyor, yapmalıyım diyerek hatta 6 yaşında meşk yazmaya başladım. Sonrasında araya bir eğitim hayatı girdi. Üniversite, hafızlık, bir müddet Arapça eğitmenliği. Hüsn-i Hat alanının nazlı oluşundan dolayı Hasan Çelebi hocamızın da dediği gibi hani bu alan yanında kuma kabul etmiyor. Öğretmenliği bırakıp sonrasında 2016 yılında Abdullah Gün hocamızdan Hüsn-i Hat dersleri almaya başladım. İstanbul Tasarım Merkezi ile kıymetli seminerleriyle birlikte tanıştım. Yaklaşık 10 yıl önce buraya vakit buldukça seminerlere gelirdim. Yani her gün çok keyifli, her gün çok güzel anılarım oluyor. Benim için en kıymetli olan da bu binaya girdiğimde kendimi dünyadan soyutlanmış hissediyorum. Benim için en kıymetli olan bu.